Kelebekte sayıyorum.
Ama sadece orası başka bir şekilde değil.
Ben sıra.
Hadi iplere tırman şimdi. İplere tırman. Yapabilirsin hadi.
Hayır.
Yaparsın, gel buraya. Gel buradan beni tut. Beni tut, yapabilirsin. Gel.
Yerlerde ara, ben başka yerlerde saklandım.
Evet, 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 hadi hadi.
Ayağını gördüm.
Bak yapıyorsun, gördün mü? Sen çok güçlüsün çünkü.
Bir şey söyleyeyim mi? İkiniz de yanlış yere Kelebeğin orasıydı.
Vay. Hadi canım hadi.
Ama sen de yanlış yere sobelendin.
Kelebeğin orası.
Çıktın mı? Wow.
Hayır, hayır.
Sen oraya çıkma. Aşağılara saklan, tamam mı?
Hayır.
Hadi yürü bakalım. Şimdi sen kapanacaksın. Yürü.
Neredesin küçük Batman? Evet. Hadi bir daha çık iplerden. Wow, evet. Hadi çık bakalım oradan. Çok güçlüsün, sen yaparsın.
Burada oynamıyorsun.
Gel bir daha sayalım senle, onlar saklansın.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Burada bir Batman var. Kurbağanın ağzında bir Batman var. Çok güçlü. Bakayım ne kadar güçlüsün. Göster kollarını. Kay bakalım, tutunmadan kayabilirsin. Huu. <laughs> Deniyoruz. Bir daha deniyoruz. Onu da deneyelim. Kırmızıyı da bence kırmızı da yaparsın. Aa, buradayım. Öyle mi inilir? Ay, tek başına merdivenlerden çıktın. Büyük merdivenlerden. Hangisinden kaysa acaba? Hadi dene dene.
Anne
<laughs>
Ben kaça kadar saymayı?
Tamam. Olsun abi, su küçük ya.
Bir BATMAN gelmiş. İnanmıyorum. Nereye tırmanacaksın yoksa? Hadi bakalım, göster gücünü BATMAN. Hadi BATMAN, çok güçlüsün. Yapabilirsin. Parktaki herkesi kurtar. Parktaki herkesi kurtarırsın sen. En yükseğe de tırmanırsın. Wow. Oo. Evet BATMAN.
Ay sen BATMAN gelmiş.
<laughs>
<laughs> Gördün mü Batman'i?
Kayboldun. Kayboldun. Güle güle.